İyi Pizza, Güzel Pizza'nın sıfırdan başlıyorum serisinin bir videosuna daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız şimdiden teşekkürler. Dün bilimde böcek bilimci Timmy Orange sarı kabuklu ve kırmızı lekeleri olan ve peynirli ve sucuklu pizzaya benzeyen yeni bir uğur böceği türü keşfetti.
No, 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 no.
Buna ek olarak da uğur böceği kendini korumak için yeni pişmiş bir pizzaya benzeyen bir koku salgılıyor. Birçok bilim insanı bu kokunun ironik olarak böceğin yırtıcıların ilgisi daha çok çektiğini düşünüyor. Bu yüzden de bu uğur böceği nasıl nesli tükenmekte olan canlılar listesinde yerini alıyor.
Da, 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 da.
Hayatımda okuduğum en saçma yazı. Bana etli pizza, sos, peynir ya da kokuşmuş balık şeylerine hiç bulaşmayalım ama. Bir de kalbin kadar kara olsun. Ay kalbin kadar kara olsun dedim. Bu arada full bundan sonra kanala başka video çekmeyip bunu bitirmeye çalışacağım. Çünkü güncelleme sanırım çok yakında gelecek 5. bölüm. Siz de elmaslarınızı biriktirmeyi unutmayın, paranızı. O yüzden bölüm olarak 4. bölüme kadar bitirmek istiyorum kanalımda. Sadece çok güzel demek bu kadar zor mu? Bana bir pesto pizza, sosisli ve sucuklu ve bir tarafında soğan zeytin olan, diğer tarafında da mantar olan. Peki. Sosis. Ay pesto demiş. Soğan, zeytin, mantar. Umarım biri sucuklu pizza ister aman sosisli. Bir dakika. Ya şöyle de atma neden yok kutuları ya? Bari biri doğru olsun. Ya.
Biri doğru olursa belki paramı iade etmez. Ya da daha az mı eder? Ya ben böyle şansım. Heh, iyi. Biri doğru oldu da paramı geri almak istemedim. Beşinci iki karbon pizza alabilir miyim ama pastırma patlıcan. Beşinci bölüm hikayesini de çok merak ediyorum. Acaba bu sefer karşı komşumuz kim olacak? Benim şöyle bir tahminim var. Eğer sizin de öyle hikayeyle ilgili tahmininiz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence Alicante'yi tekrar bize karşı rakip yapacaklar. Çünkü oyunun bir öyle bir sahnesinde ben hatırlıyorum. Tekrar görüşeceğiz falan diyordu. Dans eden ayılar var ya işte, içimde yaşadığım o. Saygılar, ben bir görsel sanatkarım. Ve pizzamda yaşarmış kumsala çarpan kırmızı da. Ne istiyorsun ablası? Yarısı sos. Yarısı peynir fesleğen.
Later.
Galibiyet marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Hadi hadi. Ne istiyorsun? Sadece soğan mı? Bir pizza bir pizzadır. Bu arada o sosisli pizzayı da kurtardım. Süperme pizza geldi. Onunla onu hallettim. Elimde kalmadı. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok.
Kesici değil de bugün hiçbir şey alamam ya. Hiç reklam izleyeyim. Kaç tane var? Patlıcan önemli değil diyeceğim de. Neyse biz bir devam edelim bakalım sonraki güne. Ateşli bir son çeyrek performansıyla Hammurabi Üniversitesi'ni kıl payı yenmeyi başardığı maçın özel anları ve özeti 11'de. Bu gece odun ateşinde hamsiler et mi, et sever pizzaya konur mu? Sponsorumuz Bülent Böcek İlaçlama. Yeni geliştirilmiş böcek ilacımız. Hayrettin 2. Aha. Üzgünüm ama uygulama çok da çok da iyi gitmiyor. Bu bana verdiğinin sadece yarısı ama sana bir gün borcumu ödeyeceğim. Kalsın demeyi çok isterim ama tabii diyeceğim. Söz veriyorum, hepsini geri ödeyeceğim. Şimdilik ama bu gece kala... Aa, demese miydim ki? Aman çok da umurumdaydı. Üzüldüm ya, adamın kalacak yeri de yokmuş. Bu dünyanın en güzel pizzası. Çünkü yapan güzel. Sadece yarısında pastırma ve jambon olan bir pizza istiyorum. Neredeyse mükemmel, harika.
2,000 years later.
Enfes, enfes, enfes. Ananas dolma biberli 2 dilim. Güzel, sağ ol. Nesini unuttum ki? Düne göre çok iyi. Devam edelim. Sıcak gelişme, haber yok. En sevdiğim pizza et sever ama zeytinlere de bayılırım. Birleştirsek mi yeşil soslu?
Ay yanlış oldu. Hayır ya. Neyse hemen yeniden yapayım. Zaman kaybettim ya. Keşke bu pizza hiç bitmese. Jambonlu ve sucuklu hemen.
2 hours later.
Ay yanlış. Ay hamsi mi unuttum ya? Hayır. Bakalım ne diyeceksin? Yeni bir şeyler denemeye geldim. Pesto. Hamsi ananas. Ya hamsi yok diye paramızdan olduk. Üzüldüm bu yasaklı pizza için, cennetten kovulduğuma değdi ama. Devam edelim. Pac-Man yediği noktalar aslında peynirli güzellik diskleri miydi? Tasarımdaki klasik peynirli pizzadan bir ilham mı alındı? Yoksa basit bir tesadüf müydü? Dahası 11'de. Kiraz, çilek, portakal, elma ve mango. Meyve endüstrisinin uzun kollu ve Pac-Man'in güçlendirmelerinin hiçbirinin sebze olmamasının arkasındaki ürpertici sebep. Her nerede yaşanır ve yaşatılıyorsa pizza güzel pizza. 2 Hawaii pizzası alabilir miyim? Sadece yarısından ananas koy. Hawaii pizzası ne be?
Sen nasıl bir güzelliksin bu şahane pizza için. Teşekkür ederim. Ay yanlış yere bastım. Heh. Tatlı, tuzlu, ananaslı ve zeytinli bir pizza lütfen.
A few moments later.
Sen nasıl bir güzelliksin bu şahane pizza için. Teşekkür ederim. Bugün iyi para topladım. Bana etli pizza. Tamam. Enfes, enfes, enfes. Normalde sebze yemem ama bir şansı hak ettiler. Soğan olmasın ha. Kuzenlerim sarımsaktan nefret eder ama benim soğana karşı antipatim her zaman daha fazla olmuştur. Sebzeli pizza. Yani sebze olarak ne geçiyor? Fesleğen. Mantar mantar. Evet, fesleğen. Bu da hangisindeydi ya? Ben geçen sene oynarken. Drone. Bir ısırık daha almaya gelmem mümkün pizzadan. Uy, aldın mı kokuyu? O koku sinmiş öyle sine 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 koku. Sinik koku. Bu da tamir ettirilecekti de ben mi kaçırdım ya hiç basmadım diye. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim.
A few moments later.
Evcil kuzgunum genelde et yediririm. Evcil kuzgunuma genelde et yediririm. Bir et sever pizza alabilir miyim? Deniz ürünü olmadan. Peki. Bu arada araları kesiyorum çünkü hikayelik bir yer olmadığı için. Keşke ben de oynarken kesebilsem ama paraya ihtiyacım da olduğu için diğer bölümlerde bayağı hızlı pizza yapıyorum. Ama sizin için araları kesiyorum ki sıkılmayın. Konuşurken ben iyi doğrudur yani. Gambaz yüreğim hızlı hızlı atıyordu. Yemeği bekliyor. Ya ama okuyamadım ki. Bu şeydeki. Eda Galpa. Bu da ünlü biri sanırım. Tamam. Selam, mantar zeytin mümkünse hemen.
Later.
Bir şey ekmek tanrıçam. Sadece pastırma için düz hamura pastırma 4 dilim. Çok pişmiş. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Kötü diyorsan git başka yerde tatlım. Kira yükselmiş benim. Şunu bir tamir edelim ve sonraki gün. Küçük balıklarla yüzmeye ne dersiniz? Hamsi Festivali bu cumartesi. Bir başka haberimizde peynir yapımındaki yeni buluş damağı yakmayan izole peynir beraberinde getirebilir. Sponsorumuz Piekart. Pizza deneyimini planla, grafikle ve puanla. Bakalım ne diyeceksin? Yeni bir şeyler denemeye geldim. Pesto, hamsi, ananas. Hamsi şeyini alabilirsem iyi olur. Neler var görev? Kepekli kahvaltı NNN'den alalım. 15 gün giriş yap olmaz. Hamsi şeyini alabilirsem çok iyi festival için.
Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar mütekeşir olmadım.
2 hours later.
2 sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. Hayatım bu pizzayla değişecek. Ananas, zeytin, pesto. Yarın umarım şu Hamsi festivali olur. Bu dünyanın en güzel pizzası. Tamiratımız yok. Devam edelim. Yes be! Soslu bilginlerin kehanetinin senin pizzan olduğuna inananlar var. Ama ben senden garip bir koku alıyorum. Dur bakalım. Hadi beni de inandır görelim. Issız kumsal gibi bir pizza göster bana. Denizde balıklar, kumda in ve cin. Hadi bakalım. Şimdi kumsal derken denizde balıklar diyor. Denize yarısı böyle olsa burası da incin dediği yer ne olabilir ki? Soğan. Bir de zeytin mi? Zaten ikincisinde gösterdiği için sorun yok bence. İlk de yapsam güzel olur da. Benim sipariş alabora olmuş sanki. Ay boşuna suladık. Ne deyince göstermedi? Deniz bence böyle ya. Balık. Peynir de bence Hiçbir şey olmayacak. Tamam, anladım. Kimse yoktu anlamında kullanılıyor ya. Hani incin yoktu. O anlamda mı ki? Yani ne denince gösteriyordu. Ben bir şey deyince zaten tam tersi olur. Pek güzel, sana inandım. Sana öyle taze hamsi getireceğim ki denizden fırlayıp hamuruna düşmüş gibi. Evet, bunda da bitti mi? Hala var mı bilmiyorum. Bilinen seni anladım ben. İki dilim yarısından çok pişmiş. Hamsi patlıcan. Bir de jambonla fesleğen festivali mi kaldı acaba? Ay, bir tane eksik oldu. Ortalama bir insan için ortalama bir pizza sanırım. İki pesto pizza. Birinde tüm etler, diğerinde kalan her...
A few moments later.
Burada. Heh. 43 elmasım oldu. Bu de yorumlarda belirtirseniz sizce hangi asistanı almalıyım? Ben çok kararsızım. Onu da belirtirseniz sevinirim. Hadi yapayım şunu da. Uy, peynir hariç her şey yandık. Bak abla, beğenmezsen bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Ha işte ya. Bak bütün yorgunluğum gitti. Bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Yarınki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.